Merhaba, evet, yeni güne, yeni videoya merhaba. Sizin için bu ım, dünden sonraki video olacak. Yani peş peşe aslında koyuyorum bunları da benim için hemen az önceki videoyu çektim. Şimdi yeni videoya <laughs> geçiyorum. Aynı gün aynı saatte geçen diyaloglar aslında. Ama sizin için değil. <laughs> Evet, önceki videomda dün, sizin için dün, Kitapçı Mendel'den bahsettim. Stefan Zweig'ın e, bu kitabında geçen bir hikaye. Yine aynı kitapta bir hikaye daha var. Kızıl Hikayesi. Ve Kızıl Hikayesini ben daha çok beğendim. O hikayede anlatılanlarda daha çok böyle içine girebildim hikayenin. Daha böyle empati kurabildim. E, o yüzden beğendiğim bir hikayeydi. Ondan bahsedeceğim. Dünkü videomda da Kitapçı Mendel'i anlatırken Stefan Zweig'ın bendeki etkisinden biraz bahsettim. Şimdi bu videoyu ilk kez izleyenler için hızlıca bir daha bahsedeyim. E, bu yazarı ben işte bir nevi şans eseri, hiç kafamda yokken bir şekilde okumaya başladım yazarın kitaplarında hikayelerini. Kısa ve böyle ne derler? Kısa öz derler ya, net olması, bu kadar iyi hikayeleri çok iyi betimlemelerle uzatmadan çok sade bir şekilde anlatması çok hoşuma gidiyor. O yüzden böyle yorulduğum zaman, çok kitap okuduktan sonra, böyle ağır bir kitap okuduktan sonra bu Stefan Zweig benim için bir boşluk oluyor, bir nefes oluyor. Ee, hayır yani kurgusu basit olduğundan değil. Onun da kurguları muhteşem ama şey gibi okunuşu daha rahat hissiyatı veriyor bende. Ee, o yüzden beğeniyorum. Yani her zaman yine kitap listemde hep Stefan Zweig'den eklediklerim olacak. Bir sonraki alışverişimde de olacak. Şimdi gelelim Kızıl hikayesine. Kızıl. Önce yazdıklarımı okuyayım. <laughs> Bir saniye. Şu ses ayarına da bir bakayım da düşmesin. Heh. Tamam. Berger adında şehir dışında tıp okumaya başlayan bir toy bir oğlanın başına gelenler ve ardından kızıl hastalığından ölmesi anlatılıyor direkt. <laughs> Ee, içine kapanık, kendi halinde yaşayan bir çocuğun dünyaya açılmasının ardında yatan e, o sancılı süreci çok iyi anlatıyor. İnsanları, duygularını yeni yeni keşfederken oldukça acı çekiyor. E, bence birçok Türk genci bu tecrübeleri hayatında edindi. Hikayenin acımasızlığı ise tam her şey yoluna girecek derken hastalanıp ölmesi. Ölüm zaman ve kişi ayırmıyor. Ölüm zaman ve kişi ayırmıyor.
E, acımasız ve soğuk olabiliyor bazen. Üst üste başımıza kötü olaylar gelince hayat çekilmez olur ve ölmek isteriz bazen. Ama ufacık güzel bir şey olunca da nasıl hayata tutunup yaşamak isteriz. Bu hikaye tam olarak bunu anlatıyor. Beğendim, tavsiye ederim. Özellikle üniversiteye henüz başlamamış ya da ilk yılı olan gençlere tavsiye ediyorum ben bu Kızıl hikayesini. Çünkü o ruh halini ben de okurken o zamanlarımı hatırladım. Hepimiz bu ilk yıllarımızda şehir dışında, hani hep aile evinde yaşarken o şehir dışına gidip yeni bir yerde e, üniversite okumanın, yeni ortam, yeni insanlar görmek, o hayata alışmak, o zor bir süreç. Kendini keşfetmeye çalışıyorsun bir yandan. O yüzden o süreci böyle çok iyi anlatıyor. Bu konuda önereceğim kitle bu kitle yani. Hmm, bakayım başka nasıl notlarım var, ilgi çekici var mı? Evet, tamam. Bir de beğendiğim şeyler varmış. Oralara da bir ara bakarım. doksan dokuz ile yüz bir arasında cümle. Şimdi bu kitapta <laughs> dediğim gibi e, bir üniversiteye giden bir genç var. Ailesi taşrada bir yerde yaşıyor. Varlıklı bir aile yine de, hani çok zengin değiller ama fakir de değiller. Çocuklarını sonuçta e, böyle başkente yollayabiliyorlar üniversite okumaya. Tıp oku ve çocuk da başarılı yani, tıp kazanmış, tıp okuyor. Ve bu konuda da istekli, insanlara yardım olsun, hani fayda, fayda sağlayayım diyen iyi niyetli bir çocuk aslında. Ve e, işte bir ilk şehre geliyor, bir ya, o mesela mevsimin de bir sembolü var bu hikayede. İlk geldiği zamanki havanın e, yağmurlu oluşu falan, içindeki korku. Yani psikolojisi, psikolojisi nasılsa havayı öyle yorumluyor. Hava da ona o şekilde geliyor. Mesela yağmurlu bile olsa eğer mutluysa o yağmur ona çok güzel geliyor, çok tatlı geliyor. Veya kötüyse bile, çok psikolojisi kötüyse, çok kötü şeyler geçiyor. Hava güneşliyse bile o güneş yakıcı oluyor onun için. E, eziyet ediyor ona <laughs> gibi. Ve bunu çok güzel betimliyor. Klasik övdüğümüz dediğim olay işte betimleme olayları. Ee, ilk gidiyor işte bir ev oda kiralıyor. O e, şeyde, dairede diyeyim. E, başka bir öğrenci daha varmış aynı e, hukuk okuyan. Ama o son sınıf işte öğrencisi. Daha doğrusu mezuna kalmış. <laughs> Bitirmeye çalışıyor.
Ee, henüz kimseyi tanımıyor, arkadaş edinmemiş, işte okulunda da hani okuluna gidip gelirken de orada da arkadaş edinmemiş henüz, böyle içine kapanık, biraz şey asosyal bir çocuk ve iç dünyasıyla ilgili böyle monologlar verirken ne yapması gerektiğini de bilmiyor. Yani hani ne, ne konuşacağım, ne diyeceğim, hani şimdi ne yapmam gerekiyor, benim hakkımda ne düşünür? Bu sosyal anksiyetesi de çok fazla. Benim hakkımda ne derler, ne düşünürler. Yani insanlara kendini de böyle şey yapmaya çalışıyor, beğendirmeye de çalışıyor bir yandan. Ee, ne bileyim rahatsız etmemeye çalışıyor. Bir şey söylediği zaman onun mimik, yani karşı tarafın mimiği, işte jestleri, tavrı, aa diyor bundan hoşlanmadı gibi işte hemen böyle bir kendini düzeltme. Yani çok böyle karşı taraf odaklı bir iletişim halinde. Ee, o yüzden sağlıklı değil tabii ki de bu bakış açısı. Ve bunun zararlarını da görüyoruz. Şimdi o da arkadaş, o da arkadaş diyorum pardon. Yan odadaki diğer öğrenciyle böyle bir arkadaş oluyorlar. Ee, ama tabii o böyle şey böyle son sınıf ya. <laughs> Klasik. Böyle hovarda biraz ama ben diyor şu dersi de vereyim geçeyim. Aslında kendi halinde sıradan bir öğrenci ama hani onun o hali ve ilk arkadaşı. O yüzden onu sürekli böyle yaranmaya ve onu onunla çok iyi arkadaş olmak istiyor. Onu böyle şey idolü olarak görüyor. Ee, ne derler? Örnek alıyor onu. Yaptığı her şey çok hoşuna gidiyor. Onu taklit etmeye, onun gibi olmaya çalışıyor. O da biraz şey böyle umursamaz, gamsız bir çocuk. Ee, o yüzden yani bunun tavrını görüyor bu çocuğun bu tavrını. Çok da takmıyor böyle aman diyor. Arada bir iki tavsiye veriyor. Bak oğlum dikkat et falan diye. Ee, ya da işte bak sen şöyle çok kasıyorsun ya hani gibi. Aslında şey kötü şeyler de söylemiyor bir nevi. Hani onun iyiliğine diyor bak seni üzerler. <laughs> Sen böyle yapma. Ee, işte git arkadaş edinmeye çalış. İşte kızlarla biraz haşır neşir ol falan diye. Ee, bu tarz şeyler söylüyor. Ya da bu, bu çocuğun, son sınıf olan çocuğun böyle bir serseri ortamı var. Düello falan yapılıyor tamam mı işte. Ve güçlü de bir çocuk. İşte bir yara izi almış. Onun havasını atıyor. Diyor ki ya bunu düelloda işte bir hatıra falan. Ee, ve bu bizim çocuğun, Berger'in inanılmaz böyle o yara izi var benim de olmalı <laughs> falan gibi. Beni de o arkadaş ortamına al diye yalvarıyor ama şöyle bir sıkıntı var. Bu son sınıf olan öğrenci asla dışarıda ve arkadaşlarının yanında Berger'i şey yapmak istemiyor. Yani ev o dairedeki samimiyetini göstermiyor. Hatta uzak tutmaya çalışıyor onu. Yok sen gelme. Hani Berger gelmek istiyor, onunla takılmak istiyor. Sülük gibi peşine yapışıyor affedersiniz. <laughs> Çocuk da yok hani gelme diyor. Raconumu sarsacaksın yani. Hani şimdi bizim ortam biraz delidir. Yani sen orada süt çocuğu, süt oğlanı gibi kalacaksın.
Seninle alay ederler, seni üzerler, bizimkiler biraz hırpalar seni falan diye aslında onun biraz kendi bencil şeyini, biraz onun iyiliğini düşünerek işte böyle bir tavrı var. Sonra bir de asıl olayın patladığı nokta, bu son sınıf öğrencisinin bir sevgilisi var. O odaya geliyor işte. Sonra Berger'le tanışıyorlar. Berger'in de dikkatini çekiyor kız, böyle şey, çok ıı, oynak. <laughs> Nasıl tarif edeceğimi bilemedim. Kıpır kıpır böyle e, flörtöz bir kız. Yani yanında sevgilisi var ama hani Berger'e de böyle şey yapıyor. Çocuk muamelesi yapıyor güya ama aslında çocuğun e, duygularıyla oynuyor. E, Berger de saf masum ya. Tabii alay ediyor kız da onunla. <laughs> Ya şuna bak, çömez falan gibi. E, çocuğun duygularıyla ciddi oynuyor ve Berger de böyle bunun farkında Allah'tan. Diyorum ulan Berger düşme bu numaralara. Böyle sürekli şey yapıyor. Gururu inciniyor, üzülüyor, takılıyor buna. Buna müsaade etmemeye çalışıyor. Kendince böyle trip atıyor hani. Ama çok kendince yani hani sessiz kalıyor falan. Ama kimse farkında değil onun trip attığını. <laughs> Ee, sonra bu kız tabii çok aklını çeliyor bir yandan. O arkadaşları olmadığı zaman o son sınıf öğrencisi bu kızla bir baş başa kalıyorlar. Bu kız buna yürüyor. Böyle e, fiziksel temasta falan bulunuyor. İşte baştan çıkarmaya çalışıyor. Ciddi ciddi sıkıntılar ve Berger de kendine böyle hakim olamıyor, hoşuna gidiyor falan. Sonra işte diyor ben bunu arkadaşıma yapamam tripleri, böyle kendi kendine kafayı yemeler. Sonra kızın böyle şey e, tekrar o son sınıf öğrencisi olan çocuk geldiğinde e, tekrar ona böyle şey yapması, nispet yapar gibi tavırları. Sonra çocuk uzun süre o son sınıf olan öğrenciden de uzak duruyor. Diyor ki ben bunlarla bir arada takılmak istemiyorum yani. Bu ne ya diyor. <laughs> Benimle bu kadar alay edemez yani, bu kadar basit şey yapamazlar hani. O sırada şey diyor, neydi, ben böyle dışarıda da birkaç işte kız arkadaş edinmeliyim falan diye. Kız kızlara karşı böyle şey olmaya çalışıyor. Yanaşmaya çalışıyor ama acemi olduğu için, bu konuda hiç tecrübesi olmadığı için kızlar rahatsız oluyor ve onu hani böyle itiyorlar diyeyim. Berger daha da öfkeleniyor, daha da sinirleniyor. Hayata karşı daha böyle bir agresifleşiyor. Ee, öfkesini kadınlara karşı böyle şey yapıyor. Diyor ki kadınlar işte şöyle kötü, böyle kötü falan, reddedilmenin sancısı. Ee, tabii o kızıl kadının da birazcık ne diyeyim aşufteli, affedersiniz. <laughs> Fena. Sonra hayattan bıkmış, böyle ım, soğumuş bir hale dönüşüyor Berger gitgide, tamam mı? Okula gitmeyi bırakıyor. Gitgide böyle derslerini aksatıyor. Burada hep aklıma Mami geldi. Mami selamlar. <laughs> Kitap muhabbetleri dinlediğini biliyorum. Böyle hayattan soğuyor, derslere gitmiyor, kitaplarını açmıyor falan. Ee, Böyle şey oluyor ya, aman diyor yaşamak işte ne anlamsız falan, böyle depresyona giriyor. Hiçbir şey yapmak istemiyor. Ve böyle sürekli şey yapıyor. Diyor ki kız kardeşine mektup yazıp işte okulu bırakmak istediğini. Ya bu süreci de çok sancılı yaşıyor. Okulu bıraksam yapamıyorum ben burada. Bizimkiler bana o kadar güvendi, para yolladı. Hani emek verdiler ben okuyayım diye ve ben bunu başaramayacağım. Yapamıyorum galiba. İşte tam mektup yazıyor, sonra onu yırtıyor. Diyor ki yollayamam hani. Ee, o mektup olayında da yine kızıl kız yine sataşıyor bu arada buna ara ara yani hani sürekli o rahatsız ediciliğini hep vurguluyorlar kızın. Yan odadan sesleri falan geliyor o son sınıf öğrenciyle. Daha da öfkeleniyor Berger yani. Sürekli bir agresif. Ee, Berger şey artık hayatına böyle son verme falan kafasına giriyor. Diyor ki ben aileme söyleyemem geri dönmek istediğimi, ben, bana güveniyorlar, benim için işte bu kadar masraf yaptılar. Onları hayal kırıklığına uğratacağım. O yüzden dönemem. Bir yandan ben burada yapamıyorum. Bu hayat bana göre değil. İşte olmuyor falan böyle tam de şeyken, bu bitik halindeyken e, bu dairede şey e, sahibi, kiraya veren daha doğrusu işte kadının kızı hastalanmış, ateşli bir şeye düşmüş. Sonra işte e, bunu öğreniyor bir şekilde. Tam e, bir gün odasına girerken o kadınla karşılaşıyor, üzgün ağlıyor. Aa diyor ne oldu falan. Diyor kızım çok hasta işte şöyle. E diyor ben işte bir şeyler biliyorum hani belki yardımcı olurum diyor. Hani tıp öğrencisi ya. Diyor evet siz hani tıp okuyorsunuz belki yardımcı olursunuz lütfen. İşte kıza, kız da küçük yani. on iki on üç yaşlarında diyeyim hadi on dört olsun hadi. <sighs> Neyse. Ee, Berger de daha yeni üniversiteyi kazanmış. Yani daha yirmi bile değil yani yirmilerinde bile değil. Ee, şey yapıyor işte kıza gidiyor. Kız kızıl hastalığına yakalanmış. Kızıl hastalığı da herhalde bizim bu kızamık dediğimiz şey. Hani benek benek şeyler çıkıyor. Çünkü tasvirlerde öyle yani bana çok kızamığı hatırlattı. Böyle benek benek bir sürü şeyler var. Sonra Berger işte şey diyor. E, bu çocukların geçirdiği bulaşıcı bir hastalık ama işte yetişkinlerde daha zor olur. İşte iyileşeceksin falan. Bayağı her gün e, uğraşıyor, onu iyileştirmeye çalışıyor. Böyle sürekli ilaçlar, şunlar bunlar. Gerçekten özeniyor. Ve bunu yaparken hayata daha çok bağlanıyor bu arada. Çünkü neden tıp okumak istediğini hatırlıyor. İnsanlara fayda sağlamanın verdiği mutluluğu, e, iyiliğin, güzelliğin işte kendi bünyesinde oluşturduğu o heyecanı hatırlıyor. Ve hayat daha ona böyle şey geliyor, canlı geliyor, artık yaşanılası geliyor. Diyor evet ben ne yapıyordum ya diyor. Hani ben bir şey bunalıma girdim öyle kaldım diyor. Yani bunları hatırlamam gerekiyordu diye. Kendi kendine de ah ulan ah diye böyle tatlı tatlı kızıyor. O sırada da bu baktığı hasta kız da çok tatlı böyle sevimli bir kız. Ve gitgide gönlünü ona kaptırıyor.
Sonra böyle o işte yatağında yatarken böyle bir şey oluyor. Kız da ona karşı böyle bir hani duygu besliyor ve o niyetle de kız da iyileşiyor böyle hani. E, umut var, böyle bir sevgi var ya ona, böyle iyileşmek istiyor yani niyetinde. Kız hakikaten ölümden dönüyor, kıyısından dönüyor. E, bu işte birbirlerine karşı duyguları varken kız küçük, hala inanamıyorum yani buna sinir oluyorum da. Berger işte yatağında uzanırken küçük kızın dudağından küçük bir öpücük alıyor, böyle yapıyor. Ondan sonra e, kız da böyle inanmıyorum. İşte bir heyecan, mutluluk derken işte Berger odasına gidiyor. E, o akşam böyle çıkarıyor defterlerini, kitaplarını. Diyor ki evet, ders çalışmam gerekiyor. Ben artık bundan sonra hayatıma e, yeni bir düzen şey vereceğim, yol vereceğim. Bundan sonra yeni hayatımın ilk günü <laughs> diye. Hatta diyor ki tam ders çalışacak, dur diyor. Önce bir yazayım diyor. E, bugün bir tane defter almıştı bu üniversiteye işte gelirken. E, burada yaşadığı maceraları, başına gelenler, işte güzel şeyler yazacaktı oraya. Ve geldiği günden beri hiç yazmamış. Diyor ki evet, bugün ilk günü ve bu deftere yazacağım. Tam mürekkebi alıyor, kalem yazacak. Mürekkep böyle sıçrıyor, tamam mı? Böyle bir dağılıyor. Parmağını falan sıçrıyor. Aa diyor, sileyim. Silerken bir yerler siliniyor ama bir taraf çıkmıyor böyle. Siliyor siliyor çıkmıyor. Sonra kolunu şöyle kaldırıyor, bir bakıyor. Benek benek. Ey o anda zaten başından aşağı kaynar sular dökülüyor. Sıçtık eyvah diyor. Ondan sonra hemen son şey, hani onu fark ettiği anda hemen e, şeye koşuyor o kadına. Diyor ki hemen doktoru çağırın, şunu şunu yapın, böyle bir sürü talimatlar veriyor. Bizimkilere haber verin. E, bana işte şu şu hani yemekleri getirin, ben yat, hani yatacağım kafası. Ondan sonra işte doktor geliyor bilmem ne. Zaten o ondan sonra o son enerjisini de kullandıktan sonra çocuk yatağa yatıyor ve bir daha da böyle kalkamıyor. Ee, ateşleniyor, halüsinasyonlar geliyor. Kız kardeşini görüyor, gerçek mi değil mi? Ama gerçek gelmişler hani. Kız kardeşi başında ağlıyor falan. Ondan sonra e, bu üniversite arkadaşı falan da üzülüyor hatta. Vardı son sınıf öğrencisi. Orayı tam hatırlamıyorum da işte orada bir şey, halüsinasyonlar falan görüyor. Ee, böyle iyileşecek mi, işte ölecek mi, ne olacak falan derken e, çocuk ölüyor.
Ve bu çok insanı dokunuyor. Çünkü tam böyle hayatına yeniden başlayacak gencecik bir oğlan, hani umutlanmış hayatına, e, hani böyle umutsuzluğa düştüğümüz zaman hepimiz o tribe giriyoruz ya, hayat çok kötü, hani devam etmek istemiyorum, ölmek istiyorum gibi triplere giriyoruz, tamam mı? Ee, bazen böyle ben de çok girdim bu triplere. Yaşamak keyifli gelmediği zamanlar oluyordu. Ee, ve tam böyle neşelendiğinde, hayat dolu olduğu zaman da tam daha bir sürü şey yaşayabilecekken böyle genç birinin ölmesi insanın tabii ki de moralini boza-, bozuyor. Bozar yani. O yüzden insan üzülüyor. Bu insanı böyle, bir de bunu öyle bir betimliyor, öyle bir anlatıyor ki etkileyici, etkileyiciliği daha fazla. Yani ben şimdi burada anlatırken belki alelade basit geliyor ama okurkenki hissiyatı çok daha derin. Çünkü en başından beri sürekli söylediğim gibi Stefan Zweig betimlemelerini çok iyi anlatıyor. Psikolojik tahlilleri çok iyi yapıyor. Ee, o, o yüzden çocuğun psikolojisi, yaşadıkları, o duygu, o hayal kırıklığı, o tam her şey başlayacakken bitiyor olmasının üzüntüsü, e, bizi böyle mahvediyor. Evet, böyle bir kitaptı. Şimdi şu doksan dokuz ile yüz bir arasındaki o uzun sayfada neyi beğenmişim oraya bir bakayım. Hı, okuyorum. Şu anda istediğim tek şey tekrar evime dönmek. Buralarda tek başıma kalamayacağım. Belki birkaç yıl sonra. Şu an annemle babama ve sana ihtiyacım var. Beni seven, yanlarından ayırmayan, bana destek veren insanlarla bir arada olmalıyım. Biliyorum bütün bunlar çocukça şeyler. Karanlık odada tek başına kalan bir çocuğun kafasından geçen şeyler. Fakat şu anda başka türlü düşünemiyorum. Üniversiteyi bırakıp eve dönmek istediğimi bizimkilere sen söylemelisin. Bu kıza, şey, kız kardeşine yazdığı mektup. Çiftçi olmak istiyor dersin veya bir devlet dairesinde memur. Ne istersen onu söyle. Sen durumu annemle babama daha iyi anlatırsın. Lütfen bu ricamı bir an önce yerine getir. Üzerinde durduğum zeminde sanki ayaklarım yanıyor. Şimdi sana bu satırları, bu depresyonda olduğu dönem burada, satırları yazarken eve dönme özlemimin ne kadar sonsuz olduğunu daha iyi anlıyorum. Artık biliyorum. Ben sizlere dönmek zorundayım. Bu bir kaçış. Buradaki yaşamdan kaçış. İşte bu çok tanıdık. Ben Bolu'dayken. <laughs> Ve bu benim ilk kaçışım değil. Eminim liseye gittiğim ilk gün anım, ilk günü anımsıyorsun.
Bir yerden bir garip ses geliyor da ona bir şey oldum. Sınıfa adımımı attığımda yüzlerini daha önce görmemiş olduğum altmış öğrenci beni karşılamıştı. Hepsi de meraklı, e, burunları Kaf Dağı'nda kahkahalar atarak bana bakmıştı. O gün okuldan kaçmış eve dönmüştüm. Bütün gün ağladığımı ve bir daha okula gitmek istemediğimi anımsıyorum. İşte ben bugün de o günkü, işte ben bugün de o günkü çocuğum. Yine o günkü korkularla dolu içim. Yine evimin özlemini çekiyorum. Beni seven insanların yanı başında olmak istiyorum. Gitmeliyim, ayrılmalıyım buradan. Fakat bu yazdıklarım doğru mu? Benim için bir geri dönüş var mı? Hayır, hissediyorum. Yok. Çünkü biliyorum, döndüğümde beni karşılarında görenler suratıma gülecek. Başaramadığım için de benimle alay edecekler. Yaşam onu istemiyor ki diyecekler. Ümit beslemiş olan annemle babamı da üzeceğimi biliyorum. Şimdiki karakter zayıflığım çok korkakça, çocukça bir şey. Buna karşı ne yapacağımı bilemiyorum. Ancak burada daha uzun süre yaşayamayacağımdan da eminim. Son günlerde nelere katlanmak zorunda kaldığımı kimse bilemez. Hiç kimse beni benim kadar hor görüp aşağılayamaz. Çok bitkinim. Kendimi hasta hissediyorum ve aynı zamanda kötürüm gibiyim. Ben başkaları gibi değilim. Bunları düşünürken gözlerime yaşlar doluyor. Ben onlardan kötüyüm, değersizim, gereksiz biriyim. Ben üç nokta koyuyor, koyuyor, durdu, derin bir nefes aldı. Ve işte ondan sonra diyor ki ben bu mektubu yollayamayacağım. Bu yazdıklarımı yollamayacağım. Vazgeçiyor mektubu yollamaktan. Böyle bir hikayeydi. Özellikle son alıntıyı okuduğumda neden bu kadar etkilendim belki anlamışsınızdır. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.